Ahmet Yılmaz otuzlarında bir adamdır. Orta boylu, koyu kahverengi saçlı ve gri gözlü. Her gün aynı takvim rutini içinde yüksek bir apartman dairesinde yaşayan ve rutin bir ofis işinde çalışan biridir. Düzen ve güvenlik arayışında günlük yaşamında hep aynı yolları ve alışkanlıkları takip eder. Ancak iç dünyasında bir rahatsızlık ve değişiklik arayışı vardır. Monotonluktan, aile beklentilerinden ve kendi kişisel hedeflerinden duyduğu baskı ile içsel bir çatışma yaşamaktadır. Bir gün iş dönüşü aynı yollardan giderken farklı bir sokak lambasının altından geçer. Zamanın durduğunu ve etrafındaki seslerin kaybolduğunu hissettiği bir an olur. Sonra farklı yollar, farklı kişiler, farklı anlar keşfetmeye başlar. Umutsuz bir arayışa girer ama aynı sıkışıklık ve monotonluk devam eder. Kendini karmaşık bir labirentin içinde bulur. Gerçeklik ve rüya arasındaki çizgi giderek belirsizleşir, zaman anlamsızlaşır ve içsel bir mücadele içine sürüklenir. Sonra geri döner. Aynı sokak lambasının altına. Fakat bu sefer içsel bir huzur ve kabullenme hissiyle. İçsel sıkışıklığını kabul etmiş ve değiştiremeyeceği şeylere olan içsel bir barışa ulaşmıştır. Ahmet, sıkıştığı gri dünyadan çıkarak yeni bir dünyaya adım atmıştır.